Çocuklar merhaba. İşte masal zamanı. Hazır mısınız masal dinlemeye? Herkes yerini aldı mı? Tamam mı? Başlayalım mı? Masalımızın ismi Büyülü Şato. Eski zamanlarda güzel bir ülkenin güçlü bir kralı varmış. Bir gün kralın üç oğlu gezmeye çıkmış. Yolda bir karınca yuvası görmüşler. Büyük ve ortanca oğlan, "Haydi şu yuvaları bozalım, eğleniriz" demişler. Ama küçük prens, "Bırakın zavallı karıncaları" diyerek onları engellemiş. Bir süre sonra bir arı kovanı görmüşler. Büyük oğlanlar bu kez, "Haydi şu ağacı yakalım, arıların balları da bize kalsın" demişler. Küçük prens yine karşı çıkmış. "Arılara zarar vermenize izin vermem" demiş. Üç kardeş yine yollarına devam etmişler. Yolda bir şato görmüşler. Ama bu şato diğerlerine benzemiyormuş. Burada her şey taştanmış, insanlar bile. Şatoya girmişler. Bir de ne görsünler? Yaşlı bir adam, çok şaşırmışlar. Çünkü şatoda sadece bu yaşlı adam canlıymış. Yaşlı adam hiçbir şey söylemeden bir yazı göstermiş. Büyük oğlan yazıyı okumuş, kağıtta "Prensesin ormanda 1000 incisi var. Güneş batmadan hepsini bulmalısın. Yoksa taşa dönüşürsün" yazıyormuş. Büyük oğlan hemen ormana gitmiş, başlamış incileri aramaya ama akşama kadar sadece 100 tanesini bulabilmiş. Güneş batarken de taşa dönüşmüş. Ertesi gün ortanca oğlan ormana gitmiş. İncileri aramaya başlamış ama hepsini bulamadığı için o da taşa dönüşmüş. Sıra küçük prense gelmiş. Ormana gidip incileri aramaya başlamış ama incilerin hepsini bulamamış. Çok üzülmüş. Onun üzüldüğünü gören karıncalar, "Prens bize yardım etti, sıra bizde" diyerek başlamışlar incileri toplamaya. Akşam olduğunda prens 1000 inciyi de yaşlı adama teslim etmiş. Yaşlı adam küçük prense bir yazı daha vermiş. Bu kez görevi en küçük prensesi bulmakmış. Ama bu çok zormuş çünkü prensesler birbirine çok benziyorlarmış. Kağıtta prenseslerin en büyüğü şeker, ortancı olanı reçel, en küçükleri de bal yedi yazıyormuş.
Küçük prens ne yapacağını düşünmeye başlamış. O sırada arılar yardımına gelmiş çünkü prensin onlara yaptığı iyiliği unutmamışlar. Kraliçe arı üç prensesin de ağzını koklamış. Bal yiyen prensesin dudağına konmuş prens böylece en küçük prensesi bulmuş. O anda birdenbire büyü bozulmuş, taşa dönüşen her şey canlanmış. Herkes küçük prense teşekkür etmiş. Küçük prens ve prenses birbirlerine aşık olmuşlar. Çok geçmeden de evlenmişler. Uzun yıllar mutluluk içinde yaşamışlar. Diğer prensleri sorarsanız onlar da iyilik yapmanın değerini anlamışlar. Bir daha da kötülük düşünmemişler. Çocuklar, bir masalımızın sonuna geldik. Masallarımı beğeniyorsanız beğenip abone olup bildirim zilini açar mısınız? Çocuklar, iyiliği karşımızdaki insanın mutluluğu için yaparız. Birini sevindirmek için yaparız. İyilik yaptığımızda kendimizi de güçlü ve mutlu kılarız. Ne demişler? İyilik yapan iyilik bulur. Çocuklar, hayat siz çocuklarla çok daha güzel. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.